Depremi kim yapıyor? Sual. Bir ateist yağmurların, karların yağması, tsunami, deprem gibi bütün doğa olayları kendiliğinden meydana gelir. Depremi Allah'ın yaptığını söylemek yanlıştır diyor. Kainat başıboş mudur? Tesadüfen bir olay olur mu? Cevap. Dünyanın dönüşü, eğimi, yaz ve kışların meydana gelmesi, yağmurun ve karın yağması hep bir plan dahilinde meydana gelmektedir. Dünyanın dönüşünde yavaşlanma, hızlanma veya eğilme gibi bir olay, yıldırımın çarpması, yangınların çıkması, selde, denizde boğulmalar, trafik kazaları, Allah dileyip yaratmadıkça olmaz. Deprem kuşakları, faylar, yer altındaki soğuk ve sıcak sular, madenler, petrol, rastgele değil, bir plan dahilinde yerleştirilmiştir. Her olay, kaza ve kaderle meydana gelir. Kanseri ve diğer hastalıkları meydana getiren, her ilaca şifa tesirini veren de, vermeyen de Allah'tır. Her şeyi sebeplerle yaratmak Allahü Teala'nın adetidir. Böylece madde alemine ve sosyal hayata düzen vermektedir. Sebepsiz yaratsaydı alemdeki bu düzen olmazdı. Bütün bu sebepleri kuvvet, tesir veren Allahü Teala'dır. Elektrik, ısı, mekanik, ışık ve kimya enerjilerini ve tepkimeleri hasır eden çeşitli kuvvet şekillerini sebep olarak yaratmıştır. Bu sebepleri, cisimleri yaratmasına vasıta kıldığı gibi, insan aklını, insan gücünü de kendi yaratmasına vasıta kılmıştır. Mesela kömürün 500 derece üstüne yani tutuşma sıcaklığına kadar ısınarak yanma olayının başlamasına, kibritin alevi sebep olmaktaysa da kömürün oksitlenmesini, yanmasını yaratan odur. Kibrit, yanma olayının yaratıcısı değildir. Ne kendinin ne de kullandığı şeylerin birçok inceliklerinden haberi olmayan bir vasıtaya, bir sebebe yaratıcı denilir mi? Yaratıcı bunların en ufağını, en incesini, hepsini bilen, hepsini yapandır ki, bu da ancak Allahü Teala'dır. Sebeplere, vasıtalara yaratıcı denmez. İşte her şey gibi depremler de, fay kuşakları da sebeplerle yaratılır. Kader demek, kişinin işleyeceği işleri, başına neler gelecekse Allahü Teala'nın bilmesi ve levh-i mahfuza yazması demektir mesela şu günahları, şu sevapları veya şu işleri işleyecek ve şu sebeplerle ölecek diye yazılıdır. Depremden mi ölecek, trafik kazasından mı ölecek, hastalanarak mı ölecek, denizde mi boğulacak, uçaktan mı düşecek, nasıl ölecekse hepsi yazılıdır. Zamanı gelince bunlar oluyor. Trafik kazasının da sebepleri vardır. İçkili araç kullanmıştır veya çok hızlı kullanmıştır yahut yavaş giderken birisi gelip arkadan vurmuştur. Araçtaki günahkar da, günahsız da ölür. Deprem de böyledir. Birisi çeşitli günahlar işlemiştir. O kişi deprem bölgesine yerleşir, günahları sebebiyle depremde ölür. Deprem bölgesindeki günahsızlar da, çocuklar da ölür. Onlar da şehit olur, sonsuz cennet nimetlerine kavuşurlar fay hatları, diğer olaylar buna sebep olurlar. Ateistler, sebepleri yaratan yaratıcıyı görmedikleri, tanımadıkları için her şey kendi kendine oluyor zannediyorlar. Halbuki o sebepleri yaratan da, o sebeplere iş yapma gücünü veren ve yaptıkları her işi yaratan da sadece Allahü Teala'dır. Yarasa güneşi göremiyorsa güneş yok denemez. Cümle eşya halikındır Kul eliyle işlenir. Emri bari olmayınca sanma bir çöp deprenir. Bir ayet-i kerime meali şöyledir: Sizi de işlerinizi de yaratan Allah'tır. Saffat suresi 96. ayeti. Bu afetlerin hepsi genelde günahlarımızın karşılığıdır. Bir ayet-i kerime meali: Başınıza gelen bir bela kendi ellerinizle işledikleriniz yüzündendir. Bununla beraber Allah çoğunu affeder. Şura Suresi 30. Ayeti Demek ki bela günahlarımız yüzünden gönderiliyor. Zulüm ve zina depremlere sebep olur buyurmuşlardır. Beş hadis-i şerif mealide de şöyledir. Zina yayılınca depremler ve kargaşa çoğalır. Zina ve faizin yaygınlaştığı toplum azabı hak etmiş olur. Zekat verilmezse yağmurlar yağmaz olur. Günahlar açıktan işlenince iyi kötü herkes genel bir azaba maruz kalır. Eski milletlerden bir kısmına depremle azap yapıldı. İyiler de helak oldu. Çünkü günah işlenirken susmuşlar, önlememişlerdi. Günahı olmadan bu belalara maruz kalıp ölenler zaten şehittir en büyük mükafatı almış olurlar. Ölmeyenler de bu çektikleri sıkıntılara karşılık ahirette çok büyük nimetlere kavuşurlar. Bunlara verilen sevapların büyüklüğünü görenler keşke bizim de dünyada vücutlarımız makaslarla doğransaydı da biz de böyle büyük nimetlere kavuşsaydık derler. Deprem altında kaldıklarına veya başka belalara uğradıklarına çok sevinirler. Günahkar olanların da çektikleri her sıkıntı günahlarına kefaret olur. Özetle, depremin olması kafirler için bir ceza, suçsuzlar için bir mükafattır.